Herkese merhaba, The Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün masamızda e, demir, çelik ve metal sektöründen yedi farklı şirketin raporları var.
Oldukça yoğun bir gündem bizi bekliyor.
Kesinlikle ama sohbete başlamadan önce her zamanki gibi şu önemli hatırlatmayı yapalım. Burada konuştuklarımız kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değil.
Evet, bu çok önemli.
Bu veriler anlık durumu yansıtıyor, yani eksik ya da yanlış olabilirler. Dolayısıyla bu sohbete dayanarak alım-satım kararı vermek doğru olmaz. Herkesin kendi araştırmasını yapması şart.
Aynen öyle. Bizim buradaki amacımız tamamen farklı. Senin sağladığın bu yedi raporu, yani Tuğçelik, üç Kardemir hissesi, Koç Metalurji, Kocaer Çelik ve Özyaşar Tel'i adeta bir ringe çıkaracağız.
Evet.
Tek tek analiz etmek yerine hepsini aynı kriterlerle yan yana koyup kıyaslayacağız. Bakalım kim hangi alanda daha güçlü?
Finansal olimpiyatlar gibi bir şey yani. Sevdim bu tanımı.
Tam olarak o.
O zaman ilk yarışmayla başlayalım. Sanırım bir şirkete bakarken akla gelen ilk soru para kazanıyor mu oluyor. Yani fiyat kazanç oranı, F K.
Aynen öyle. En temel göstergedir F K. Çok basitçe, şirkete ödediğin parayı şirketin yıllık karıyla kaç senede geri alacağını gösterir. Düşük olması genelde daha iyidir.
Peki, o zaman ilk round'un sonuçları geliyor raporlara göre. Durum biraz tuhaf. yedi yarışmacıdan sadece ikisi son çeyrekte kâr edebilmiş.
Sadece iki mi?
Sadece iki. Tuğçelik'in F K'sı yirmi sekiz nokta yetmiş dört, Kocaer Çelik'inki ise kırk bir nokta kırk iki. Geriye kalan beş şirket, yani bütün Kardemir grubu, Koç Metalurji ve Özyaşar Tel zarar açıkladığı için F K'ları yok bile.
Vay canına. Bu analize bayağı dramatik bir başlangıç oldu. Yani daha ilk kriterde yedi şirketten beşi havlu atmış durumda.
Evet, durum bu.
Bu aslında sektörün genel olarak zor bir dönemden geçtiğini de gösteriyor olabilir. Kâr edebilen iki şirket arasında da F K'sı daha düşük olan Tuğçelik bu roundu net bir şekilde kazanıyor. İlk puan Tuğçelik'e gitti.
Tamamdır. İkinci rounda geçelim o zaman. Bir şirketin ucuz olup olmadığını anlamak için kullanılan bir başka oran. Piyasa değeri, defter değeri, yani P D D D. Bu ne demek tam olarak?
P D D'yi şöyle düşünebilirsin. Defter değeri bir evin arsası, tuğlası, çimentosu gibi kağıt üstündeki maliyetidir. Piyasa değeri ise birinin o ev için bugün ödeyeceği para.
Anladım.
Eğer P D D D oranı birin altındaysa sen o evi içindeki malzemelerin maliyetinden daha ucuza alıyorsun demektir. Bu potansiyel bir ucuzluğa işaret eder.
O zaman rakamlara bakıyorum ve tablo çok net bir şekilde ikiye ayrılmış. Bir tarafta Kardemir grubu var. Üçü de defter değerinin neredeyse yarısına, yani sıfır nokta dört civarı oranlardan işlem görüyor.
Çok düşük.
Diğer tarafta da bir nokta beşin üzerinde oranlarıyla Kocaer ve Özyaşar Tel var.
Onlar defter değerlerinin oldukça üzerinde. Tuğçelik ve Koç Metalurji de arada bir yerde kalmış.
Tam olarak bu. Bu roundun galibi açık ara Kardemir grubu. Piyasa bu şirketlerin varlıklarını, yani fabrikalarını, makinelerini kağıt üzerindeki değerinin çok çok altında fiyatlıyor.
Peki bu bir tuzak olabilir mi? Yani bir şirket kağıt üzerinde bu kadar ucuz ama ilk roundda gördüğümüz gibi zarar ediyor. Acaba piyasa bizim görmediğimiz bir şey mi görüyor? Bu ucuzluk bir fırsat mı yoksa bir tehlike işareti mi?
Harika bir soru. İşte analizin en can alıcı noktası bu. Ucuz her zaman iyi demek değildir. Bazen bir şeyin ucuz olmasının çok geçerli bir sebebi vardır.
İşte onu anlamaya çalışıyoruz.
Bunu anlamak için biraz daha derine inmemiz lazım. Belki de bir sonraki kriterimiz bu konuda bize bir ipucu verir. Firma değeri FAVÖK. Bu oran şirketin borcunu da hesaba kattığı için daha adil bir karşılaştırma sunuyor.
Tamamdır. E V, FAVÖK yani borçtan arındırılmış değerleme. Bakalım bu roundun sonuçları ne diyor? Şey, yine benzer bir tablo var.
Öyle mi?
Evet, listenin en başında yani en düşük oranlarla yine Kardemir hisselerini görüyoruz. yedi on iki ile Kardemir B lider. Diğer uçtaysa otuz nokta yetmiş beş gibi çok yüksek bir oranla Özyaşar Tel var.
Gördüğün gibi hikaye tutarlı. Değerleme çarpanları roundunu Kardemir grubu domine ediyor. Piyasa bu şirketleri operasyonel karlılıklarına göre de ucuz buluyor. Ama hala o sorunun cevabını bulamadık. Bu ucuzluğun sebebi ne?
Belki de sorun operasyonel verimlilikte değildir.
Belki de o zaman tam da o noktaya bakalım. Operasyonel verimlilik, yani FAVÖK marjı. Bu, şirketin yaptığı her yüz liralık satıştan ne kadar faaliyet karı elde ettiğini gösteriyor, değil mi?
Evet, ana işinden ne kadar kâr ediyor?
Aynen öyle. Bir şirketin ana işini ne kadar verimli yaptığının en net göstergesi. Yüksek marj demek, güçlü fiyatlama gücü veya çok iyi maliyet kontrolü demek.
Vay, bir dakika. Bu sonuçlar inanılmaz. Şimdiye kadar Kardemir'in ucuzluğundan bahsediyorduk ama operasyonel verimlilik raunduna gelince Tuğçelik resmen kendi liginde tek başına.
Ne kadar marjı?
yüzde otuz nokta sıfır altılık bir FAVÖK marjı var. En yakın takipçisi Kardemir grubunun marjı yüzde on bir nokta yetmiş dört. Yani neredeyse üç katı bir farktan bahsediyoruz.
İşte analiz şimdi çok ilginçleşti. Bu yüzde otuzluk marj bize bambaşka bir hikaye anlatıyor. Tuğçelik'in sıradan bir metal üreticisi olmadığını düşündürüyor.
Ne gibi mesela?
Belki de katma değeri çok daha yüksek özel alaşımlı niş ürünler üretiyor. Bu sayede rakiplerinin sahip olamadığı bir fiyatlandırma gücü var.
Yani bu basit bir çelik levha satmakla bir uçak motoru için özel tasarlanmış bir parça satmak arasındaki fark gibi bir şey.
Anladım, çok net bir fark.
Tuğçelik, operasyonel mükemmellik roundunun tartışmasız şampiyonu.
Peki bir şirketin operasyonları süper olabilir ama finansal yapısı sağlamsa ayakta kalır. Şimdi en kritik roundlardan birine, yani net borç durumuna geldik.
Kesinlikle. Bu şirketlerin stres testi gibidir. Borçluluk, özellikle zor zamanlarda bir şirketin en büyük zaafı olabilir, kasada net nakit olması ise en büyük güç.
O zaman sıkı dur çünkü bu roundun sonuçları daha da dramatik. Bir yanda kasasında tam iki nokta altmış üç milyar T L net nakit bulunan Koç Metalurji var. Gruptaki tek pozitif şirket.
Muazzam bir güç.
Adeta bir finansal kale gibi. Diğer yanda ise Kardemir grubunun net borcu geçen yıla göre yüzde altı yüz kırk beş artmış.
Bir saniye, yüzde kaç dedin? altı yüz kırk beş mi?
Evet, yüzde altı yüz kırk beş. Bu inanılmaz bir rakam. Bu ne anlama geliyor? Büyük bir yatırım mı yapıyorlar yoksa işler çok mu kötü gidiyor?
İşte bu o en başta konuştuğumuz ucuz değerlemelerin arkasındaki en büyük soru işareti. Bu devasa borç artışı iki anlama gelebilir. İyimser senaryo, şirketin gelecekte büyük kar getirecek dev bir yatırım yapmasıdır.
Mesela yeni bir fabrika gibi.
Aynen. Kötümser senaryo ise şirketin faaliyetlerinden para kazanamaması ve sırf çarkları döndürebilmek için borçlanmak zorunda kalması. Raporlar bunun detayını vermiyor ama bu Kardemir hisselerinin üzerindeki en büyük risk.
Rasyonel olarak en verimli olanın ise değeri biraz daha pahalı. Peki tüm bunların sonunda yatırımcının cebine ne yansımış? Son roundumuz, son bir yıllık BIST yüze göreceli getiri.
Bu da piyasanın nihai karnesi. Bakalım yatırımcılar hangi hikayeyi satın almış?
Ve burada bir sürpriz daha var. Şimdiye kadar temel rasyolarda pek öne çıkamayan Özyaşar Tel, yatırımcı performansında herkesi ezip geçmiş, endeksin tam yüzde kırk sekiz üzerinde bir getiri sağlamış.
Vay!
Diğer yanda ise endeksin yüzde yirmiden fazla altında kalan Tuğçelik ve Kocaer Çelik var. Kardemirler ise endekse yakın seyretmişler.
Bu da bize çok önemli bir şey söylüyor. Bazen piyasa, bilançodaki mevcut rakamlardan çok geleceğe dair beklentileri yani hikayeyi satın alır. Özyaşar Tel'in bu performansı, yatırımcıların bu şirkette bizim bu anlık fotoğrafta göremediğimiz bir potansiyel gördüğünün işareti olabilir.
Belki bir ihracat anlaşması, belki yeni bir ürün.
Aynen öyle. Bu, rakamların ötesindeki hikayeyi aramanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Evet, tüm roundları tamamladık. Gerçekten de her şirketin parladığı ve zorlandığı farklı alanlar oldu.
Şimdi madalya törenine geçmeden önce kısa bir hatırlatma yapmak istiyorum. Onlarca farklı analiz izleyip kafanı karıştıracağına abone ol butonu yanında yer alan katıl butonuna tıkla ve seviyelerden üyelere özel videolar seviyesine üye ol. Bunu yaptığında özellikle finansal verileri çok sağlam olup grafiği de son derece iyi olan hisselerin analizlerini çok kısa ve net bir şekilde katıl tarafında izleyebilirsin. Ve şimdi en heyecanlı kısım. Tüm bu roundlardan toplanan puanlara göre podyumu belirleme zamanı.
Puanları topladığımızda ortaya gerçekten de ilginç bir sıralama çıkıyor. Her şirketin güçlü ve zayıf yönleri bu toplamda kendini gösterdi. O zaman madalyaları sahiplerine verelim.
Altın madalyanın sahibi Kardemir B.
Kardemir B, podyumun zirvesine çıkıyor çünkü P D D ve F A V Ö K gibi iki önemli değerleme kriterinde grubun en ucuzu, en iyi oranlarına sahip. Tam bir değer hissesi olarak öne çıkıyor.
Ama
Ama evet, bu altın madalyanın yanında büyük bir uyarı işareti var. Son çeyrekte zarar açıklaması ve o konuştuğumuz yüzde altı yüz kırk beşlik devasa borç artışı. Kısacası Kardemir en yüksek potansiyeli ama aynı zamanda en yüksek riski de barındırıyor.
gümüş madalya ise?
Operasyonel verimlilik şampiyonu Tuğçelik'e gidiyor.
Tuğçelik'in gümüş madalyayı almasının sebebi o operasyonel mükemmelliği. yüzde otuzluk o inanılmaz FAVÖK marjı onu karlılıkta kendi ligine taşıyor, ayrıca kar açıklayabilmesi de büyük bir artı.
Neden altın alamadı peki? Çünkü bu kalite fiyata yansımış durumda. Değerleme çarpanları rakiplerine göre daha yüksek ve son bir yıldaki borsa performansı zayıf kalmış. Tuğçelik, kalite arayan ama bunun için biraz daha fazla ödemeyi göze alan yatırımcının hissesi gibi.
Ve podyumun son basamağı bronz madalya, Kardemir A'nın.
Kardemir A da podyuma çıkmayı başardı. Kardeşi Kardemir B gibi güçlü değerleme çarpanlarına sahip olması en büyük kozu. Onu podyuma taşıyan asıl fark ise yatırımcı performansı. Endekse göre pozitif getiri sıralamasında Özyaşar Tel'den sonra en iyi ikinci performansı sergilemiş olması onu bir adım öne çıkarıyor.
Eksileri de kardeşleriyle aynı sanırım.
Aynen, zarar açıklaması ve hızlı artan borçluluk onun da hanesine yazılan eksiler oldu.
Podyuma giremeyen ama özel ödülü hak eden şirketler de var sanki. Mesela Koç Metalurji, o devasa nakit gücüyle finansal açıdan en sağlam şirket ödülünü alırdı herhalde.
Kesinlikle. Ya da Özyaşar Tel, yatırımcısını en çok sevindiren hisse ödülünü.
Doğru.
Bu analiz bize şunu gösterdi. En iyi diye tek bir şirket yok. Hangi kritere göre en iyi sorusu var. Değerleme mi arıyorsun, operasyonel verimlilik mi, finansal güç mü, yoksa momentum mu? Her birinin cevabı farklı bir şirkete çıkıyor.
Harika bir özet oldu.
Bu video hakkındaki olumlu ya da olumsuz görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazabilirsiniz. Yorumlarda incelememizi istediğiniz bir hisse varsa onu da iletebilirsiniz. Beğen butonuna tıklamayı da ihmal etmeyin. Telegram hesabı olanlar da Telegram'da Borsa Treni grubuna gelebilirler.
Kapanışı yapmadan önce üzerinde düşünmen için sana bir soru bırakmak istiyorum. Bugün şirketlerin anlık finansal fotoğraflarını karşılaştırdık. Ancak bu fotoğrafın gelecekte nasıl değişebileceği asıl önemli olan.
Hı hı.
Kendine sorman gereken soru şu, bu şirketlerden hangisinin bilançolarda henüz yer almayan bir hikayesi, yeni bir yatırım, bir teknoloji, bir ihracat pazarı bu sıralamayı tamamen değiştirebilir? Rakamların ardındaki hikayeyi aramak genellikle en değerli aha anlarını yaratır.